Futbol Plus'tan herkese merhaba, ben Ceyda Dönmez. Fatih Doğan'la birlikte Beşiktaş'ta yaşanan sıcak gelişmeleri, transfer gelişmelerini konuşacağız. Fatih Doğan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ceyda. Ee, transfer dönemi başladı. Bol bol sıcak gündemler. İsmi duyulan ama gelişmeleri de aktaracağız.
Evet.
Ee, birçok isim var Beşiktaş'ta ismi gündeme gelen. Onların son durumları nedir? Beklentiler nedir? Hoca nasıl bakıyor? Hangi aşamadalar? Ee, merak edilenleri şöyle hızlı bir şekilde e, taraftarlarımızla, izleyicilerimizle e, buluşturalım. E, bakalım Beşiktaş'ta son gelişmeler nedir?
O zaman ben şöyle başlayayım. Şimdi Beşiktaş'ta e, hocanın e, nokta atışı transferler yapmak istediğini biliyoruz. Tıpkı geldiğinde hemen yaptığı gibi, ara transfer döneminde de yönlendirdiği gibi. E, gelecekler, gidecekler konusunda e, ki beklentilerinizi soracağım. Tabii bunları konuşacağız ama önce geleceklerden bahsedelim. E, şu an en çok duyduğumuz isim Kuziev ismi aslında. E, Kuziev'le isterseniz başlayalım.
E, başlayalım. E, Kuziyev e, free durumda. E, şu anda da e, ekonomik şartları, durumu e, Beşiktaş'ın aslında ikna edebileceği e, bir isim. E, bu konuyla da temas kuruldu. Hem menajeriyle hem kendisiyle. Genel olarak da e, ülkeye sıcak bakıyor ama sanırım burada Beşiktaş biraz daha strateji yapıyor. Yani Kuziyev'i transfer etme konusunda hani bir hamle vardır. Son ana kadar getirirsiniz. İşte son hamle için beklersiniz. Acaba Kuziyev mi yoksa başka bir alternatif mi? Tam Beşiktaş orasında. E, o yüzden son hamleyi hep yapmıyor. Hep onun etrafında dolaşıyor. Bunun nedeni e, Kuziyev'in e, free olmasına rağmen oynadığı mevki itibariyle sekiz numarada biraz daha e, orada oynuyor ve Beşiktaş aradığı oyuncu profili biraz daha Kuziyev'in bir tık ötesinde. Yani biraz daha hücuma yönelik arıyor işin açıkçası. on numara arıyor, on buçuk arıyor. Ee, biraz daha hücum etkinliği yüksek, kapanan takımlara karşı orta sahayı açabilecek, ara pas bırakabilecek bir oyuncu arayışında. E, Kuziyev de bunu işin açıkçası Şenol Hoca'nın istediği profile çok uymuyor ama ama kreatif işleri var, bir markası var, tecrübesi var, o çok dinamizm de katabilir. O bölgede de takdir edersin ki Salih de sekizde oynayabiliyor. Ee, orada e, Gedson var zaten. E, Beşiktaş bir altı numara arayışı var. Şimdi altı numaraya bir oyuncu bakarken orada Kuziyev ne tam ideal altı ne ideal e, on. Orada bir kafa karışıklığı var. E, böyle yarım her yerde oynayabilen oyuncudan ziyade mevkisinin en iyilerini istiyor hoca. E, oradan bir e, bekletildiğini düşünüyorum. Sadece onun için değil. Mesela Beka Beka var. E, La Parisien e, gazetesinin yazdığı bir haber vardı. Orada da e, dokunmamız lazım. yirmi iki, yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusu. O da sekiz gibi. Lokomotiv Moskova'dan hatırlarsın. Nice gitmişti. E, dinamik bir orta saha oldu. O da sekiz numara. Şimdi e, bunlar iyi oyuncular. E, on iki milyon euro da görmüş. E, geleceği de olan, yatırım da yapılacak bir oyuncular. E, ve bedava kiralık düşünüyor Beşiktaş. Mesela bonservisini almak değil.
Bedava ama kiralık olsun. Beka Beka'yı alabiliriz diyor ama orada da e, işin açıkçası hoca altı istiyor biraz daha. Savunma yönü olan bir Josef de Souza istiyor. altıyı iyi yapan ama sekizde oynayabilen oyuncu istiyor o bölgede. Ya da forvet arkası oynayabilen ama gol atabilen de bir oyuncu istiyor. Aradaki sekizler üzerinde çok yoğunlaşmış durumu yok. Bu da strateji işin açıkçası belirleyecek. Yani bir altı alacaksınız, bir sekiz alırsanız bu sefer forvet arkası mı almayacaksınız? Ekonomik şartlar ne olacak? E, sola bir adam istiyorsunuz üç. Bu sefer Redmond giderse sağa bir isim bakacaksınız. beş orta saha olacak ki o da Beşiktaş'ın yapısını aşacak gözüküyor. O yüzden e, Beka Beka'da e, işin açıkçası e, burada Kuziyev'de birazcık e, bulundukları mevkisel itibariyle e, zorlayan, e, biraz daha bekletilen, açıkta bırakılan, bu arada diğer alternatiflerle de görüşülen bir pozisyondalar. Hani son bekleme pozisyonu, yani uçuştan önceki son bekleme salonunda karşılıklı olarak birbirlerini e, böyle yokluyorlar. E, bu arada bu süreç böyle yürür gider gözüküyor.
E, sizce Beşiktaş'ın önceliği e, hangi mevki, hangi isime daha çok yönelmiş durumda Beşiktaş?
Ya bence Daniel e, Amartey e, şu anda Beşiktaş'a en yakın isimlerden bir tanesi stoper noktasında. Hoca özellikle e, Saiss gider gitmez başka bir şey. E, o durumu belirsiz. Orada başka bir hikaye var bence. E, Amartey'nin e, gelişi yakın. Yani başka alternatifi var. Tormena biliyorsun e, gündeme gelmişti. Yine opsiyonda olan bir oyuncuydu. Şimdi Daniel Amartey de iki artı bir yıllık bir anlaşma e, ön görüşmede teklif edildi. İşte bir buçuk milyon euro, iki milyon euro arası bir e, rakamlar var. İstediği oyuncunun daha fazla da Beşiktaş işte e, bir yedi yüz elli e, şey verelim, e, garanti para verelim, e, bir de buna opsiyonlar koyalım şeklinde pazarlık süreci e, giriyor. O da Leicester City'de e, oynadı e, ve e, bu anlamda hocanın tatlı sert, biraz daha hamleli, biraz daha oyuna katkı sağlayan, işte rakibi bozan e, futbolunu e, istiyor. O yüzden Amartey konusu bence şu anda e, önemli bir opsiyon olarak karşımıza duruyor Beşiktaş'ın. Diğer taraftan da Tormena ismi zaten çıkmıştı. E, o Tormena ismi de e, gerçekten e, Beşiktaş'ta alternatif olacak oyunculardan biri olarak e, karşımızda e, Beşiktaş'ın transfer tahtası listesinde oluyor. Ama yine söylüyorum, bunlar e, gerek uluslararası medyadan sızanlar, işte e, e, işte La Parisien, Beka Beka ismi ilk orada çıktı mesela. Sonra Türkiye'ye yayıldı. E, bunlar e, özellikle Kuziyev'in e, haberi birçok hem Türkiye'de de şeyde de çıktı. E, free oluşu, istediği ücretlerin karşılanamayacak ölçüde o ücretler olmaması Beşiktaş'ta bir alternatif oluşturuyor ama Beşiktaş altı bir stoper, bir altı, bir on numara, hadi on numara değil, sekiz buçuktan dokuz buçuktan ona diyelim. Yani orada teknik kreatif işler yapabilecek bir oyuncuya ihtiyaç, alternatif oluşturabilecek bir oyuncuya ihtiyaç oluyor. Yani
Kanat forvet konusunda bir e, tasarruf olur mu?
Ya e, olur. E, birçok yere bakıldı işin açıkçası. E, orada sol isteniyor. Bu arada e, o solla ilgili çalışmalar e, devre arasından beri devam ediyordu. N'Koudou'nun gideceği belliydi. Cenk'in de sakatlığı var. Orada bir sol kanat oyuncusu. Hatta hoca iki yönlü de oynayabilir. İki yönlü bir oyuncu olsun e, dendi. Bununla da ilgili çalışmalar sürüyor ama daha kreatif isimler var. Yani şu anda kadar gündeme alınan isimler e, genelde e, hocanın istediği seviyede değil. Beşiktaş orada daha böyle bir kupon transferi, biraz daha gol atma özelliği de olan, e, hızlı olan, e, daha üst seviyede olan bir oyuncu e, beklentisi içerisinde. O yüzden e, henüz o konuda çok böyle e, ekstra böyle tanıdık isimler sızmadı. E, bununla ilgili de ciddi çalışmaların yapıldığını biliyorum. Redmond'da bir gelişme var, onu da paylaşayım. Redmond hani kalacak mı gidecek mi derken herkes şeyi söyleniyor. Doğumdan sonra kararını verecek.
Evet.
Beşiktaş kulübü demiş ki doğumu bekleyemeyiz. Yani bu daha doğum, biz Haziran dedik ama Haziran'ın başı geçti. Sonu da olabilir. Bir ay sonra da olabilir. Yani orada bu bir doğum sonrasına kalmasın bu iş. Ee, yani biz de programımızı, planımızı ona göre yapacağız. Eşinizle konuş, e, bir karar ver e, ve bunu da e, erkenden ver. Çünkü e, kanat forveti de etkiliyor. Kanatta oynatacağımız oyuncunun niteliğini de etkiliyor. Redmond giderse ona göre bir oyuncu alırsınız. Redmond kalırsa e, ona göre bir opsiyon kullanma ihtimaliniz var. Yani Redmond'un varlığı şu anda, yani belirsizliği Beşiktaş'ın kanat forvet transferini de kilitliyor. Ve Beşiktaş kulübü diyor ki Redmond'a bir an önce karar ver. Yani sana bir hafta daha sıkıştırıyor mesela. Geçen haftaydı, bu hafta için pazartesi, salı. Evet, bugün pazartesiye geldik. Salı günü, çarşamba gününe mutlaka e, olumlu olumsuz bir cevabını ver. Doğumu bekleme diye Beşiktaş kibarca, nazik bir şekilde Redmond'u uyarmış. Yani yarın mesela ya da bu akşam bile bir telefon geldi. Dediler ki işte Redmond Beşiktaş'a imzalıyor haberi çıkarsa ya da Redmond hayır cevabı çıkarsa da şaşırmayın. Ama Beşiktaş sıkıştırmaya başladı. Doğumdan önce birkaç gün içinde haftaya bu kararını ver. Biz de kendi program programımızı ona göre yapalım. Seni çok istiyoruz, kalmanı istiyoruz. Gerekli her türlü anlaşmayı da yapmaya hazırız. Ama e, lütfen e, sen bu konudaki bizi daha fazla oyalama diyerek onu ikna sürecine sıkıştırıyor. Ha, yarın biraz olumsuz gibi kalırsa bana üç gün daha verin, iki gün daha verin der gibi bir talepte bulunursa o da e, uzatılabilir mi, uzatılmaz mı bilmiyorum ama e, şu anda e, Beşiktaş e, bu hafta içerisinde diyeyim ya da bugün yarın Redmond'dan bir karar bekliyor. Redmond'un durumuna göre de nerede Redmond hayır olumsuz cevap verirse ona göre daha kapsamlı, daha kaliteli, daha güçlü bir e, kanat e, forvet alabilir. Redmond olursa da ona göre bir opsiyon oluşturulabilir. Bu benim sözlerim değil, Beşiktaş yöneticilerinin ve profesyonellerin e, görüşleri ve bu çalışmalar bu yönde devam ediyor.
E, Gedson'la ilgili çok fazla Beşiktaş taraftarında da soru işareti var. E, acaba teklif gelir mi, gider mi? Siz e, Gedson Fernandes'in Beşiktaş'taki geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Genç ama tecrübeli. Bu dünyada aranan özellik. Genç ama tecrübeli. Hem genç olacaksınız, hem atletik olacaksınız, hem piyasanız olacak, hem ve, e, ve takıma uyumu sağlamış olacaksınız ve takımda da sevileceksiniz. E şimdi böyle oyuncuyu bulmak çok zor. Onun yerini doldurmak çok zor. Beşiktaş yönetimi de eğer gidecekse diyor, iyi bir bedel ödeyerek gitmeli. Yani zaten yüzde ellisi bize ait değil. Ee, ve bu, bunun için de doğru şartlarda doğru teklif bekleniyor. Beşiktaş kulübünde ya biz bunu satmayız diyebilecek bir oyuncu yok. Yani yarın Şenol Güneş e, şu anda Gedson'u sorsanız, hoca ya Gedson'dan memnunum. Hedeflerim var. Avrupa'da hedeflerim var. Şampiyonluk hedefim var. Gedson'un gitmesini kesinlikle istemem der. Yani hangi hoca elindeki oyuncuyu kaybetmek ister ki? Ama rakamlar çok öyle istenilen, Beşiktaş'ın da ekonomisini rahatlatacak oyuncular olursa, hocaya da şöyle gelirse Ahmet Nur Çebi, ya hocam bak bunu e, otuza satıyoruz, on beşe gidiyor, o on beş milyon euroyla da biz bir sürü transfer opsiyonlarını alıp istediğin diğer oyuncuları alırız derse o zaman hoca evet der. Ama durduk yere gitmez. Ama Beşiktaş yönetiminin ve profesyonellerin söylediği bir nokta var. E, Gedson'a e, gelen resmi teklif yok. Yani Beşiktaş şunu istiyor. Yazılı ben X kulübüyüm, ben işte Paris Saint-Germain'im, ben Tottenham'ım, ben Marsilya'yım, ben Nice'im, yani ben Wolfsburg'um, ne istiyorsa yani ben istiyorum ve şu kadar öneriyorum derseniz bu pazarlık başlar. Siz de dersiniz ki şu kadara veririz. Arada buluşulur. Olur olmaz. Bu işler böyle yürür ama ben menajerim, geldim Gedson'u satıyorum. Gedson'u isteyenler var. Kim istiyor? Belli değil. Ya çok önemli kulüpler, onları vermeyeyim şimdi. Siz bana yetki verin diyorlar. Gedson'u satalım. Yani Beşiktaş kulübü de tecrübelendi bu işlerde, her yetkiyi isteyene, her işte ben oyuncunuza talipim diyen menajere resmi evrak getirmesini istiyor. Şu anda Gedson'la ilgili gelen bir evrak, ıslak imzalı bir teklif olmadığı için de bu süreç e, gündemde konuşulmaya devam eder. E, şu anda Beşiktaş'ın e, planı e, Gedson'la devam etmek. Ha, aklını alacak. Paraya da ihtiyaç var bu dönemde. Sıcak para girişini sağlayacak. E, hedeflerinden de kopmayacak bir ortam oluşursa, teklif gelirse de o zaman e, hayır demeyeceğini e, düşünüyorum.
Peki e, Redmond'dan bahsediyoruz, Gedson'dan bahsediyoruz ama sürpriz bir ayrılık beklentiniz var mı? Beşiktaş'ın bu dönemdeki politikası kadroyu koruyup takviyelerle yoluna devam etmek diyebilir miyiz?
Yani yedi gidişi gitti Ceyda totalde. E, ben e, yani Redmond'da ortayım, yüzde elli elliyim. E, bu, bugün yarın da belli olur diye düşünüyorum. E, çünkü sıkıştırdı yönetim. Ama diğer tarafta mesela e, Saiss'teki sessizlik e, bana çok farklı geliyor. Yani devre arasında yaşanılanları gördükten sonra yani Beşiktaş memnun, taraftar memnun.
Çok kaliteli bir oyuncu. E, gitmek istiyorum diye geliyorsunuz. Son dakika gitmeyince, transfer olmayınca da ben döneyim oynayayım diyorsunuz. Şimdi, e, şimdi de gitmek istiyorsunuz. Ben isteyen kulüpler var diyorsunuz. İngiltere'den bu istiyor, işte Arabistan'dan bu istiyor. Hayallerim İngiltere'de oynamak falan diyorsunuz. O da çok güzel. Ama arkasından ses gelmiyor. Beşiktaş kulübü diyor ki gitmek istiyor musun? Seni isteyen kulüpler var mı? Menajerine söyle. Resmi evrak getirsin. Ben isteyen olduğunu düşünüyorum. Dünya Kupası'ndaki performansından sonra e, yani Saiss'ın oynadığı şey, hayalini kurduğu İngiltere'den ilgisini çekmiştir.
Evet.
Oynadığı Fransa'dan dikkatini çekmiştir. Ya da Suudi Arabistan'a gitmem diyordu bir dönem. Şimdi orada çok büyük yirmi milyar dolarlık bir havuz oluşturuldu. Oradan herkes pay almak istiyor. Belki oradan iyi bir para alırsa e, oradan Dünya Kupası'ndaki rüzgarla beraber oraya geçmek isteyebilir. Ama Beşiktaş da para kazanmak istiyor. Seni bedava aldım ama buradan ben biraz para kazanmadan, böyle iki üç milyon dolar, euro almadan seni de bırakmak istemiyorum diyor.
Tabii.
Oyuncular şunu görebiliriz ileride. Ya son ana kadar kalıp Beşiktaş'ı zorlayabilecek, fazla para kazanmasını engelleyebilecek bir yöntem olabilir. Ama Beşiktaş akıllılık ediyor. Şu anda Saiss yokmuş gibi, Saiss gidecekmiş gibi e, program yapıyor. Elini sıkıştırmadan e, en azından bu süreci o şekilde e, iyi bir stoper alarak, yani orada zaten e, Koli var. Bir stoper daha kesin alacak. İşte Tayyip Talha dönecek. Orada dörtlü yapı. Saiss kalırsa da onu değerlendirecek. Ama Saiss'in e, gideceği tahmin ediliyor. Bunu da söyleyelim.
Peki eklemek istediğiniz Fatih Doğan?
Eklemek istediğim, e, lig önümüzdeki yıl daha çekişmeli geçecek. Yani işte Galatasaray geç sezon sezon kötü başlamıştı. Yıldızları yoktu. Taraftar isyandaydı. Devre arasına doğru işte Dünya Kupası'na kadar hoca istifa diyorlardı falan. Ama öyle güçlü bir kadro kurdular. İyi transferler yaptılar. Kupon transferler yaptılar ve şampiyon oldular. E, Fenerbahçe e, ilk başlarda ligin şampiyonuydu. Sonra baktılar ki e, çok övdükleri e, oyuncular, e, çok e, şey yaptıkları oyuncuların başka takımlar iyi transferler yapınca e, gölgede kaldığını e, gördüler. O yüzden transfer işi planlama işidir. Beşiktaş'ta Aboubakar aldı, Cenk var, iyi oyuncular var. Beşiktaş dört beş tane iyi oyuncuyla, bakın pahalı demiyorum, kaliteli, iyi oyuncuyla, iyi bir e, management'la, iyi bir e, scout çalışmasıyla, iyi bir yönetim hamlesiyle e, Şenol Güneş gibi bir ustanın elinde şampiyonluğa e, en güçlü adaylarından biri olabilir.
İyi.
Daha da güçlü başlayabilir. E, çünkü Beşiktaş'ta o potansiyel var, tecrübe var. Taraftarın da desteğini almış bir Şenol Güneş'in iyi bir kadroyla hedeflerine ulaşacağını düşünüyorum. Ama yönetimin de çok gecikmemesi lazım. Bir an önce hocaya transferleri verip bir kampta beraber e, olmaları lazım.
Evet.
Eğer kampa yetişmezse bir e, futbolcu sonra hep uyum sorunu yaşıyor. Kaybeden kulüpler oluyor. Beşiktaş Şenol Güneş'in istediği tek şey de bu.
Evet.
Bu arada Bayram Bektaş hoca ayrılmıştı biliyorsun. Ee, çok büyük kayıp. Yani gerçekten çok değerlidir. Her yerde zaten Süper Lig hocasıydı. Ama Şenol Güneş gibi duayenin yanında çalışmayı kabul etmişti yedi sekiz aylığına. Hoca da güzel bir veda yapmıştı ona. Yani bütün onurlandırmıştı. Her zaman sana kapım açık diye. Çok çalıştı, çok gayret etti. Onun da e, yurt dışından bazı tekliflerle bir yerlere gideceği bilgisi var. Burak Yılmaz onun yerine e, görüşmeler yapmıştı hocayla. E, orada iyi bir kadrosu var hocanın e, ekibinde. Ama Burak Yılmaz da e, hocanın kadrosuna katılırsa e, bir değerdir, bir güçtür, e, bir güzellik katacaktır.
Tabii.
Bunun kararını da Şenol Güneş verecek.
Çok teşekkür ediyorum Fatih Doğan. Ağzınıza sağlık değerli yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için. E, bizi izlemeyi unutmayın efendim. Futbol Plus'ta transfere dair tüm detaylar sizinle buluşmaya devam edecek. Videolarımızı beğenin, bizi takipte kalın. Hoşça kalın.